Kızlar ne yapıyorsunuz? Hayırlı Ramazanlar. Biz biraz çocuğu hava aldıralım diye aşağıya indik. Markete indik. Amanın bir buçuk saat dolaşmışık. Biraz eksikleri alalım dedi kız. Kızla da gidince hiç çıkılmıyor marketten. Bak çocuklarla çıktığımız zaman marketten çıkamıyoruz ya. Marketten çıkamıyoruz. Ivır zıvır aldıkları şeyler. Şöyle iki tane süt aldık. Şimdi şunu şöyle ne aldı? Gene granola aldı kendine. Çiğ badem. Yine yaparız bir şeyler. Çikolata. İki paket labne süreriz artık. Artık kahvaltıda süreriz, labne süreriz. Bıçağı süreriz. Üstüne Ramazan'dan sonra bıçağı sürerim. Sahur çekimi yapmıyorum biliyorsunuz. Kuru incir. Dana bilmem ne. Bizim yemediğimiz şeyler. Dana salam. Yemeyiz. Oğlan çocuğu ben hayatta ağzıma sokmam. Oğlan çocuğun da canını istemiş biliyor musun? Pastırmalı yumurta. Aslında ben ne yaptım iftara biliyorsunuz mu? Nohut pişirdim. Mis gibi nohut pişirdim. Neymiş? Canı pastırmalı yumurta istemiş. O galiba pastırmalı yumurta yapacağız ona. Şöyle iki paket pastırma aldık. Hayatta yemem. Eşim yer, ben yemem onu. Şöyle soda. Şöyle bisküviler. Şöyle bisküviler. Şöyle kolalar. Kutu kolalar. Reklam olur mu acaba kolalar? Şöyle kola. Şöyle kolalar. Yine kuru kayısı. Makarna. Çöp torbası. İki tane sarı. İki tane sarı. Yine onların biz insek bunları almazdık. Yine. Allah aşkına ya. Şuna bakın şuna. İki kilo içecek. Kola. Kızlar biz eskiden el bezi kullanıyorduk. Vallahi şimdi gençler hazıra alışmış. Paket, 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 paket. Arka oda sıvama kağıt havluyla şey dolu. Biz o kadar kıyamayız. Biz o kadar kıyamayız. Paket, paket silipler. Paket, paket silip. Üç paket silip. Üç paket silip.
Şu sarı bez. Yine ıslak mendil. Islak mendil. İşte benim vazgeçilmezim bunlar. Vazgeçilmezim bunlar. Bıdime armut. Bıdime armutla kivi. Bıdime. Şöyle ceviz. Şimdi güllaç ıslayacağım. Birazdan güllaç ıslayacağım. Şöyle bir avuç fındık koyacağım içine. Bir de ceviz. Şöyle cevizli fındık. Şöyle Mustafa kendine lokum şekeri çeşitleri almış. Çocuklar sevmez onu. Şöyle susam aldım. Bunları ben aldım. Şöyle un. Şöyle şeker. Bunda ne var? Birkaç gün sonra da he ben dedim ya, aman dedim artık dedim ona elimi sürmeyeceğim dedim. Yeter galiba, bıktım dedim ya. Ama tatlı yapmayacağım demedim. Tatlı yapmayacağım demedim. Şimdi bir de bunu aldım. Kuru kadayıf. Kavrulmuş kadayıf. Bununla da şey yaparız. Kadayıflı muhallebi yaparız. Bugün güllaç yapacağız. Bugün güllaç yapacağız. Şöyle bu diye yeşil muz. Şöyle samı. Şöyle sarımsak. Soğan. Mustafa sen bunları koysana. Sarımsakla soğanı. Dış ses arkada üç seferde çıkardığı için asansör var Allah'tan. Merdivenlerden çıkarsa bize nasıl söverdi, nasıl söverdi. <laughs> Ramazan günde nasıl söverdi. Şöyle tereyağı. Ben şunları çok seviyorum. Mandalina. Şunu çok seviyorum. Mandalina. Arkadaşlar reklam yapmış gibi olmasın ama ben bu ara altı aydan beri leblebiye dadandım. Leblebiye dadandım. O market bu market derken şeyle başlıyor, üç harfle, ortasında O, sonu K, şeyle başlıyor. O marketin leblebisi bir güzel, bir güzel. Bak bazen gece yarısı başucuma bir tane paket alıyor. Bazen gece yarısı uykum kaçıyor, karnım acıkıyor. Normal zamanlarda aman mutfağa kalkana kadar diyorum iki gözüyor mu? İki tane leblebi atıyorum ağzıma. Bakın. Şöyle şunlar o kadar lezzetli, o kadar lezzetli ki anlatamam.
Maydanoz. Bir de bakın. Çocuklar bunları seviyor ya çocuklar. Şunları. Bir de o marketin şu çikolataları, şu çikolataları. Bak şimdi bir de indirime girmiş. Normalde altmış yedi lira falan da şimdi elli liraya düşmüş. Şunlara ben bayılıyorum, bayılıyorum. Şunlara bayılıyorum ya. Şimdi bak akşam güllacın yanına bunu yerim kaşık kaşık. Güllacın yanına bunu yerim. Bunlar çok hoşuma gidiyor. Bak. Tavsiyemdir. Bir tadın ya, bir tadın ne olacak? Tadın. Uygun. Şunun parasıyla, şu bıdiğin parasıyla iki tane ondan alıyorum. Hatta üç tane bile alırsın. Bir de şöyle sünger. Sünger. Mustafa bunlar arka odaya koyulacak. Sen koy da gel. Dış ses de arkada. Akşama diyor canlı yayın açarsın diyor. O zaman çıkarım diyor. Açık beni özlesinler diyor. <laughs> Bak bak açık beni, beni diyor özlesinler diyor. Seviyorlar mı acaba beni diyor. Seviyorlardır, ne sevmeyecekler dedim ya. Hangi koca dedim karısına bu kadar yardımcı, mantı açacak kadar dedim. Sevecekler tabii seni, ne sevmeyecekler dedim. Sevmeyeni engellerim dedim. Sevmeyeni engellerim. Şunu da alsın, bir yer açılsın. Şunları bir indirsin Mustafa. Şunları şöyle kapının arkasına bir dizsin. Çıkma ister. Şöyle bir alalım şunları. Şunları. Şunun parasına da kaç tane gazoz alıyorsun ya. Bunlar çocuklar böyle evet, ne için çalışıyoruz diyorlar. Bak ne için çalışıyoruz diyorlar. Kızım dedim çok dedim şey harcıyorsunuz mendil ubu. Ne için çalışıyoruz diyor ya. Yani biz çocuklara o zaman o zamanlar gale ilk görüyoruz tabii çocuk bezini. otuz dört sene önce ilk çocuğumda kumaş kumaş bez kullandık. Şey bile kullanmadık. Kumaş bez. Naylon murşamba. Murşambalar vardı böyle. Şöyle artı şeklinde. Bir yaşına kadar altını şey murşambayla bağlıyorduk. Sonra bir seneden sonra kullanmaya başladık. Bak o zamanlar adet mi yoktu ki? Bak bak bak. Anam bir de bez kaynatırdı. Bez. Şimdiki gençler rahat. Kapıyı ört Mustafa, ses gitmesin. Şimdi o ikinci uykusunda çocuklar ses gitmesin dedim. Mutfakla karşı karşıya yatak odası da sesimizi duydu mu kalkıveriyor. Kameradan gözetliyor. Anası bugün evde. Annesi evde.
Hasılı öyle. Şunları da at. Şöyle atabildiklerini at, şurası boşalsın. Bakalım bir durdurayım ben. Durdurayım. Bir şurayı açık boşaltam. Ondan sonra şu poşet var. Şöyle biraz boşaltalım. Al Mustafa, şunu da dolaba koy. Mustafa, şunu dolaba koy. Bu oğlan çocuğunun işi gücü çocuk gibi sürekli böyle şeker yesin, jelibon yesin. Sürekli jelibon yiyor. İftardan sonra götürüyor yanına bunları, poşet, poşet, poşet yanına götürüyor. Meyveli sakız. Bak. Karpuz çilek. Bunlar. Bunlar. Bunlar böyle şöyle çeşit çeşit şey. Sakız şeker. Bakın avuç avuç sakızlar. Şey, tadı çıkana kadar çiğniyor aynı çocuklar gibi. Şöyle bisküviler. Şöyle bisküviler. Şöyle bisküviler. Şöyle kekler. Şöyle. Şöyle. Bir de bunların hastası. Çokomel hastası. Oğlan. Oğlan çocuğu damat. Çokomel hastası. Çokomel böyle ıvır zıvır. Çikolata. Sakız. Bakın. Bunları yiyor benim çocuklar. Benim çocuklar otuz dört yaşında. İkisi de bunları yiyor. Bunları böyle emcikliyorlar. Demek ki çocukken bunları istedi. Biz almadık herhalde. İşlendi ukde kaldı. Ya. Şöyle gene çikolatalar. Şöyle şunlar puding puding. Şöyle. Şöyle çikolatalar. Şöyle. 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 Gene hurma. Bakın. Bunların ben ne olduğunu bile bilmem. Bakın bunları yiyorlar böyle yalama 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 bunları yiyorlar. İkisi de karı koca. İkisi de. İkisi de. İkisi de bunları yiyorlar. Çokomel, jelibon. Bunları yiyorlar böyle. Tatlı sakız. Tadı geçene kadar çiğneyip çiğneyip atıyorlar. Şöyle sakız. Sakız.
Bir de şunlara koli koli bunları alıyorlar. Mini. Gece yarısı uyanınca bu kolilerden açıp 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 limonlusunu, bu neyliymiş? Ne jöleliymiş bu? Ben sevmem keki. Hazır o şeyleri sevmem. Benim sevdiğim şu. Şu. Bir de benim sevdiğim üçüdür. Şöyle şunlara bayılırım ben. Şöyle. Şunlara. Bir de şunlara. Bir de benim vazgeçilmezim şunlardır. Şunlar. Şunlar. Benim bisküvi olarak. Demek ki ben eticiyim Mustafa. Ben eticiyim. Bir de bakın leblebiyle şu. Şokun. Şokun. Ne? Millet söylüyor vloglarında yok diyor. BİM diyor. A yüz bir diyor. Şok diyor. Şunlar. Şunlar. Şunları alma. Ta şoka gidiyor. Bakın. Şunları alma. Bunlar benim vazgeçilmezim. Bunlar benim. Şimdi bir hafta. Bir haftalık benim onlar. Benim onlar bir haftalık. Hadi bakalım Allah'a emanet olun. Bu videoyu böylece atalım. Alışveriş videosu olsun. Bizim adamlar olsa şu kadar tuttu bu kadar tuttu derler. Bunlar bu yok. Öttürüyor öttürüyor. Vallahi bak. Alışveriş yaparken rahatlığı buralarda gördük. Herhalde yine bir en az üç milyar tutmuştur de Mustafa. Hiç biz bakmıyoruz galiba, biz kasaya uğramıyoruz. Kızın kartını öttürüveriyoruz. Kasada para şey yapmıyoruz. O ara kızın eli boştu, biz poşet yerleştiriyorduk. Kız öttürdü, öttürdü, öttürdü. Hiç bakalım şu kadar tuttu, bu kadar tuttu. Bakmıyoruz bile. <laughs> Ya. Eşim diyor ya, yuvarlanıp gidiyoruz diyor. İşte böyle. O tatlıdan bu tatlıya, bu tatlıdan o pastırmaya yuvarlanıyor vallahi. Yuvarlanıyor.
Gülleci göstereyim mi?
Akşama gari.
Gülleci göstereyim mi?
He?
Gülleci göster.
Ay güllacımız. Güllacımız. Şimdi birazdan güllaç yapacağım bakalım, cevizleri ayıklayalım. Bu ayrı bir video olsun.